Gözleri uzaklara dalıp gidiyor. Bir asrı geçen ömrünü göz açıp kapayıncaya kadar geçti diye anlatıyor. Yüzündeki o derin çizgilerse geride bıraktığı 116 yılın sanki ona bir armağanı.
3 padişah 11 cumhurbaşkanı gördü. Trabzonlu İzzet Karataş tam 116 yaşında. Bu uzun ömrü ise Karadeniz yaylalarının o tertemiz havasına borçlu. Nasılsın, iyi misin?
Şükür olsun ben de sorunlara duacı. İyi.
Allah daha iyi etsin. Allah hayırlı ömürler nasip eylesin.
Amin, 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 amin. Şükür olsun bu günümüz. Bu günümüze şükür olsun.
Torunlar geliyor mu?
Efendim.
To- torunlar ziyarete geliyor mu? Torunlar.
Tabii.
Ka- ka- kaç torunun var?
Çoktur.
Ulu Önder Atatürk'ü soruyoruz Asırlık Çınar'a. Gözleri yine uzaklara dalıyor. Mustafa Kemal Atatürk Trabzon'a geldiğinde iki kez görmeye gitmiş İzzet Karataş.
Atatürk'ü hatırlıyor musun?
Efendim.
Atatürk'ü.
Atatürk'üm. Atatürk buradaydı. Ey gidi. Ey gidi Atatürk. Hepsi de iyi, iyiydi. Hepsi iyiydi.
İzzet Dede şimdi oğlunun yanında kalıyor.
Sizin yaşınız kaç?
Ana yaşımız 76.
Peki babanız kaç yaşında evlendi?
40 yaşında rahmetli annemin söyleyişine göre 40 yaşında evlenmiş.
Yani bu durumda babanızın yaşı
E, tam olarak bilemem ben bir şey.
116 yaşında oluyor hesaplarımıza göre.
Tahmin öyle, tahmin öyle.
Ta- tahmini o şekilde oluyor.
Asırlık Çınar eşinin ölümüyle birlikte adeta kendi kabuğuna çekilmiş. İki yıl öncesine kadar fındık topluyor, yaylaya gidiyormuş. Bu uzun ömrü neye borçlusun sorusuna dışarıya işaret ediyor yaşlı Çınar. Temiz havaya cevabını veriyor.
Doktora gittin mi? Doktora.
Gittim, şey, gitme, gitmedim de. Hala hazırda. Gelir ama peki de git. Desem ki gittim, yalan olur. Giderdi aşağıda bir yerim ağır, ağırsa bile. Hadi doktorum, hadi doktora. Hiç lüzumu var. Ne lüzumu var o kadarının?